Merhaba. Günlük hayatınızdaki düşünce tarzınızı nasıl değerlendirirsiniz? Sizce düşünme tarzınız ne kadar etkili? Etkili düşünme yöntemleri hakkında neler biliyorsunuz? Eleştirel bir düşünür ile normal düşünür arasında ne gibi farklılıklar vardır? Gelin günlük hayatımızda yeri olan bir olay üzerinden bunu görelim. Seçimler ve oy kullanmak. Kaçımız oy kararı verirken eleştirel düşünme yöntemlerini kullanıyoruz? Haydi iki uç örnekten aradaki farkı anlamaya çalışalım.
Seçimler yaklaşıyor. Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Hala karar verme aşamasındayım, analiz yapıyorum.
Analiz mi? Bu kadar zor olan ne? X partisinin kazanacağı ortada. Ona oy ver gitsin.
Sen nasıl bu kadar kolay oy verebiliyorsun? Bizi yönetecek olan insanların seçimini gerçekleştiriyoruz. Bu bu kadar basit olmamalı. Kazanacak diye oy vermek de neyin nesi?
Neden zor olsun ki? Alem yıllardır X partisine oy veriyor. Bir bildikleri vardır. Şimdi ben de oy kullanabildiğime göre X partisine oy vereceğim.
Senin kendi görüşlerin yok mu? Ailenin her dediğini kabul mü ediyorsun? Onların her dediği ve düşüncesi sana uyacak ve her dedikleri doğru olacak diye bir şey yok.
Peki o zaman sen benden farklı olarak neler yapıyorsun onu anlat.
Öncelikle tüm seçenekleri ele alıyorum. Ne kadar çok alternatifim olursa o kadar çok değerlendirebileceğim şey olur. Bundan sonra tüm partilerin vaatlerini dinliyorum. Artı eksilerini ve ilgi çekici yanlarını kendimce belirliyorum. Benim önceliklerime uygun olan partileri belirledikten sonra bu partilerin kısa, orta ve uzun vadedeki hedeflerine bakıyorum. Kendi hedeflerimi de ele aldıktan sonra bana en yakın hedeflere sahip partiyi değerlendiriyorum. Kendi bakış açımdan çıkıp farklı gruptaki ya da düşüncedeki insanların bakış açısından bakmaya çalışıyorum. Bu şekilde belki de benim fark edemediğim bazı şeyleri onların bakış açısından bakınca fark edebiliyorum. Seçimimi bu adımları takip ederek yapıyorum ve kendi fikirlerime, görüşlerime uygun partiyi belirlemiş oluyorum. İki farklı karakter arasındaki farkı gözlemleyebiliyor musunuz? Hangisinin eleştirel düşünceye sahip olduğunu ve hangisinin bu düşünceye sahip olmadığını söyleyebilir misiniz? Diyalogda gördüğümüz üzere kişilerden biri kendi düşüncesini ele almadan ailesine bağlı kalırken diğeri ise olayı tüm bakış açılarıyla ve noktalarıyla ele alıyor. Sizce hangisi kendi adına daha doğru bir karar almıştır? Eleştirel düşünme neden bu kadar önemlidir? Bize katkıları neler olabilir? Kimler eleştirel düşünür olabilir? Ve eleştirel düşünür olmak için neler yapmalıyız? Aklınızda soru işaretlerinin olduğunu duyar gibiyiz. Bu eğitimde amacımız zaten bu soru işaretlerini elde etmek, sizi düşünmeye itmek ve bu sorulara yanıt bulmanızı sağlamak. Sonraki eğitim videolarımızda eleştirel düşünce nedir? Neden eleştirel düşünmeliyiz? Eleştirel düşünce nasıl uygulanır? Yöntemleri nelerdir? Yöntemler nasıl uygulanır gibi soruların cevaplarını birlikte öğreneceğiz. Son olarak bu konuda daha fazla bilgiye erişebilmeniz için sizlere birkaç kaynak paylaşacağız. Unutmayın ki görüşlerimize bağlılığımız bizi diğer bakış açılarına kapatabilir, aşina olmadığımız gerçekliklere karşı kör edebilir ve dünün çıkarımlarının kölesi haline getirebilir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.